Bok gibi ölüp duruyorum.
Aşko gerçekten bir artık oyna ya. Ya bıktım seni taşımaktan. 3-5-3 ile balım ya.
Vızıldama. Oyna.
<laughs> Vızıldama mı?
Raconsal.
Geç kaldım, geç kaldım, kurulamadım.
Bence sinek, raconsal değil sineksel. <laughs> Vızıldama.
Karşı sıkıntı. HS oranı 20'nin altında olan kimse yok.
Olabilir.
Olabilir.
Ama moralleri bozmuyoruz.
Eray'ın çok güzel bir lafı vardır. Bizde 30 var da ne oluyor?
<laughs> Yok yok.
Çok, çok ayıp bir lafmış.
Çok ayıp bir laf bu arada. Yani mesela Eray'ın da HS oranı hep 10, 11, 12 falan olur. Ama 30 falan vuruyor genelde. Çok vuruyor. Abi bence diğer böyle daha HS vuramayan insanlar daha sıkıntı.
Evet.
HS vuran insan bellidir. Eğimine çıkmazsın, arkasından dolanırsın falan ama ne yapacağı belli olmayan,
Bu laflar sana sanırım.
ne yapacağı belli olmayan insan çok tehlikelidir.
Ya %9'lar değil mi?
Evet, nereden çıkacağı hiç belli olmaz. Yani Eraylar.
Evet, o dinle tarıyorlar çünkü %9'lar.
Evet.
<laughs>
Sıkıntılı. Ares'i olabilir, Odin'i olabilir.
Mafya tayfa yapacağız sıkıyor.
A galiba.
Ne görecekler?
Oğlum canım gitti. Bize can verecek bir şey var mı? Varmış. Sage can var mı?
Hemen döndük ama dönerler mi? Mid geliyor.
Ananı sikeyim.
Mid var galiba.
Elime bıçağı aldım, adam geldi ya.
Vurdum onu sonunda.
Var.
İnat ettim ve vurdum.
Hadi dönecek ya.
Oynamak zorundalar.
Son 10 saniye.
Evet, dönecekler buraya.
Aşko bas konuştasın dediğin hiçbir şey anlamıyorum.
Kıramadılar, kıramadılar.
Eşekler tabanca seviyor diyorum.
Vallahi. Birini de öldüreyim.
Enayisel. Helal be Reyna.
Spike A'da düştü.
Harika.
Kaç Reyna?
Ben şurayı bir kapatayım da başımız ağrımasın.
Bir düşman kaldı.
Neyin var senin?
Onu ben burada... Aa burada. Duymuştum.
Geri at çabuk şerifimi.
<laughs>
Iy, çok kötü duvar at.
Mid var.
Geçilir ki buradan. Söyledim ha.
Az önceki de öyleydi. Geçmişler.
<laughs>
Öyle öldüm zaten.
Mid girdi galiba.
B var. Geliyor ben.
Spike ortada düştü.
Girdim mi? Nasıl takıldı?
Spike bende.
B'ye bakıyorum ben girişine.
Bir düşman kaldı.
Aldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl vuramadım?
Harika.
Mid'de,
Vardı.
Vuruşa bak ya.
mid'de. Ah be, nasıl vuramadım?
Tek tabanca.
Hayır hayır.
NT, NT.
Vuruşa bak ya.
Body sıkmış var ya hep bana.
Bana zınk etti, direkt vurdu.
Bence Tuba'nın cross'u uzak mesafe için biraz büyük. Adam kafası çok küçülüyor ya.
Evet ya, hep gövde gidiyor.
Mak yok.
Ne A'ymış ya.
Güzel bir duvar atıyoruz.
Sis atıyorum. Yakala. Bunu kullanamam.
Omen girdi. Omen girdi Sage.
Ölmezler mi? Mit var.
Birini vurdum.
80 Sova.
Bir düşman kaldı.
Silah verebilecek var mı?
Hayır. Param yok.
Teşekkür ederim.
Hayır.
Fukara.
Hayır değilim. Senin param benim param değil mi?
Doğru.
Öyle olması lazım.
E zaten.
Farklı bir yer atıp şaşırtalım onları.
Gizlice bakmak yok.
Şuraya duvara. Ben attı. Girdim.
Sis atıyorum.
Ay.
Yakala.
Dört kör vuramadım ya.
Yukarı kalıyor. Evet.
Adam sayda girmiş.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Bakıştık adamla.
Aa.
Mid'de. A geçti.
Helal.
Morlandı. Çekilin yolumdan. Öldün çık. Ultim hazır. Ha şöyle. Gittim mi sandınız?
Geldim.
Az daha gidiyordum.
Helal sana.
Geçti.
Solda.
Düşman görüldü.
Geliyor tut.
Bir şey diyebilir miyim? Benim belam da bu. Ya <laughs> arkamdaymış.
Kalan son oyuncu.
Sağ sağ.
Ay.
Niko içeride vandal var.
Enes hoş geldin. AS. Tam bak Enes şerefine bela atacaktım, olmadı. <laughs> Üzgünüm. Bu benim belammış diye mutluluğum.
<laughs>
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Var var.
Var burası.
Amına koyayım be.
Ah be.
Sis atıyorum.
Ne oldu sana öyle? Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Nerede bu taş fırın erkeği? Öyle miydi?
Gizlice bakmak yok.
Dediler.
Bir anda oldun night erkeği.
Aman ne kadar
Hayatım kurtardın.
İçeride.
aptalsın ya.
Sağın var senin.
Çok güzel vurdu. Ben tararken geldi ve beni vurdu.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, Sage biraz botmuş.
Aa.
Yanıyor.
Kapatalım.
Ama Reyna'nın neyi var? Tubu? Tuko?
Evet.
Konuşamadım.
Drop da attı bana. Gözüne de girdim.
Enti diyelim.
Bok gibi ölüp duruyorum.
Ama sorun değil.
Aşko gerçekten bir artık oyna ya.
Ben karanlıktan
Ya bıktım seni taşımaktan. 3-5-3 ile balım ya.
Vızıldama. Oyna.
Teçhizat lazım.
<laughs> Vızıldama mı?
Raconsal.
Geç kaldım, geç kaldım.
Bence sinek, raconsal değil sineksel.
Kurulamadım.
<laughs> Vızıldama.
A geliyorlar.
Mid koşuyor.
Jet bana smoke attı, bakamıyorum. B giriyor.
Mid'den giriyor.
City tarafına doğru yürüdü Selin.
Ben kaçıyorum ki.
Spike yerleştirildi.
Abi gelin hadi oynayın, bir şey yapın.
Jet buralardaydı.
Abi bir türlü Reyna'yı vuramıyorum ya. Bir Reyna'yı vuramıyorum. Reyna site'da.
Bariyer yerleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok güzel vurdular. Biz de mi eko kalsak? Toplu bir eko mu yapsak?
Ben böyle çekebiliyorum. 1000 gold yetiyor.
Hemen de şöyle çekebiliyorum.
Sis atıyorum.
Sova mid'de.
Ya niye indirdin? Onu alacaktım ben.
Ah be Sage.
<laughs>
Sis atıyorum.
Kötü bir insansın ya.
Alayım iklana.
Ah be Sage.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Ne yaptı? Killini mi çaldı o senin? Reyna. Vandal var. Arka sağ sağ.
Ayakta kalan son oyuncu.
Amına koyayım ya.
Neredeler?
Biri ta ileride Turko. Yakın var mı bilmiyorum. Helal sana. Sova ve Reyna çok iyi vuruyor abi. Da gerisi biraz boş.
Ultim hazır. Gerek yok. İşimizi hızlıca bitirelim.
Birinin mid tutması lazım. Ben midde durayım ya.
Git git. Baba burada.
Sis atıyorum.
Geliyor tut.
Galiba A var.
Mid yok.
Körüm.
Helal.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
Dönüyorlar mı? Ay. Sage. Sage. Sage ne olur ne olur ne olur.
Gekko B'ye dikkat etsin.
Sage can var mı?
İyileştiriyorum.
B giriyor.
B smoke, B smoke.
B, B, B girdi.
Çünkü ultim var, önden oynarım.
Gizlice bakmak yok.
Soldaydı biri. Sol yakın galiba.
Solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya anne.
Evet.
Ya 140 vurdum Sage'e ya. Ah be.
Kömür vandal var mı ya?
İsteğe bak, kafayı yersin ya.
Bu nasıl bir talep ama?
<laughs>
Deadlock.
Param yok.
Ha, kömür yok takımda ya. Kömür yok takımda.
Skinsiz yok mu?
Yok yok, takımda yok şu an.
Yok mu?
Herkes çok zengin ya. Allah kahretsin. Reyna zaten paran yok. Lan ne yapacaksın Vandal'ı? Bir ekonomi yap be adam.
Bir de kronomin var. Ya ne yapacağım kömür vandalı?
Eşek.
Böyle bir öz söz. Benim bir de çıkacak silahım yok.
Mid var. Mid var. 55 jet arkanız geliyor seç.
Öldüm de.
Mid vurdu.
Helal sana. Bir mid daha var.
Ben bu silahla bir de bakamam.
Yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, vuruşa bak ya.
Reyna sıkıntılı.
Sakin ol arkadaşlar.
Sevleyebilirsin Turko. Helal sana.
Turko alır ya.
Kaç.
Ben bu silahı seviyorum.
Kaç bakayım Turko, nasıl kaçıyorsun?
Tık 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 tık.
<laughs>
Bekleyeceğim.
Ya seksek oyna Turko.
Bir atıyorum.
Atıyorum.
Taş mı attın sen şimdi?
<laughs> Evet. İki seyir zevki vereyim. Eğlensinler istedim. Gülecekler dedi hemen. Gördünüz mü?
Üf, Reyna hayattan zevk almayı bilmiyor ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Biraz huysuz.
Harcamadıklarımızı kaybettik.
Ultim var.
Çekilin yolumdan.
Burası var. Çık çık çık. Ne olur çık.
B mi? Geliyor.
Traplerim yok bu arada. Ay bloklama ne olur. Tekrar.
Mid'de OP var.
Ya bloklama beni artık.
Amına koyayım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Tertemiz.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Abi böyle bir şey olamaz.
Elemanlar hayvan gibi oynuyor.
Direkt mid oynayalım. Bu haritada abi en mantıklı saldırı yeri mid. Mid'i aldın mı Delta Side'da oynuyorsun.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Al o zaman.
Düdüt. Bak bak bak. Benim spreyime bak.
Biz seslendirelim. Düt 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 düt. Bakayım.
Bak.
Evet. Ses verin ses. <laughs>
Düt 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 düt.
Aa.
O nasıl? Ama shift oynamıyor oynuyorsak.
Neden?
Ortada düşman var.
Olay mid'den adam düşürmek.
2 mid. Jett Reyna mid. Koş Duygu koş. Ben köpek gibi ses verdim. Bizimkiler midde düşecek zaten.
<laughs> Hiç arkan var.
Dolduruyorum.
Bariyer yerleştirildi. Gizlice bakmak yok.
Ulan nasıl vuramadık Reyna'ya?
City'de var. City'ye bakacağım. Sen bir de bak.
Bunu aldım.
Mal Jett ya.
80 amın.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay 30 vurdum.
Şaşkın hazır. Birini bulduk. Günlerini göster. Kankuş paket.
İyi vuruyor ha.
Helal.
Helal sana.
Helal.
<laughs>
Ölüyordum.
<laughs> Ölüyordun ha.
O nasıl ok amına?
<laughs> Sağda biraz. Bir de doğru gitti.
Mid geçti.
Selam. Bye.
Jett mid'deydi.
Nasıl vuramadın onu hala ya Reyna?
Arka. Ha vurdum.
Helal.
Helal be. Takım kızdı takım.
Dolduruyorum.
Ben biraz senin mid şovunu izleyeceğim.
Kanka yüksek ihtimal soldadır. Kör atayım.
Ente.
Sumak atarım sağınıza.
Seçcan var mı?
Gizlice bakmak yok.
Eyvallah.
Hadi. Artık kimse çıkmıyor mu da bakıyorum da.
Sova sağda.
Hedef yerde.
Ya biz niye yedik Seyit'ini ya?
Kanka smoke indiği gibi kör atacağım. Gel.
Ah be, hem arkam geldi.
Solda.
Mid 2.
Göster gücünü Pofu.
Gizlice bakmak yok. Hareketleri kısıtlandı.
Dolduruyorum.
Girelim. Solda.
Otur aşağı.
Mid.
Spike kuruldu. Zorba hazır.
Ne görecekler?
Reyna ultim var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Göster gücünü ufaklık.
Zorba birini vurdu.
İkisi de tutun.
Bir düşman kaldı.
Uç bakalım. Şurada biri var.
Tabanca.
Helal.
Helal be sana. Çok güzel oynadın.
İkisi de tutunmadı mı ya?
Dağınız beni küçümsemez.
Hayır tutulmadı.
Yok kanka, biri gitti.
Üf ya abi. Kürşat'ta da bütün hediyeleri aldık. Ne alacağız ki artık? Yetti ya. Allah'tan hediye sevmiyor.
Cam filmi istiyorum ben.
Ne istiyorsun?
Dolduruyorum.
<laughs>
Cam filmi.
Sana mı yapıştıracağız peki? Ona göre.
Ha amına koyayım, bana yapıştıracağız. HS'li duvardan.
Senin başladı.
Selin sakın.
Ölmedim ölmedim. Canım gitti.
İyileştiriyorum.
Eyvallah canım. Uy.
Ha.
Şaşkın uçuyor.
Sesleri salıyorum.
Kankuş kuruyor. Serkan.
Bir düşman kaldı.
Site'da adam mı var?
Ona da vuramadım ya.
Pofuduk tarlası.
Outlaw densin.
Amına kodumun çocuğu.
Harika.
Gidilmez yani. Aim koymuş adam.
Selin sen ses yaptın bak.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa!
Sensöre takıldı.
Aim'imdeydi ya. Atla var Tuko'ya.
Iy.
NT NT.
Çözemedim.
Çözdü ya.
Bu.
Aa.
Niye üzüldün amına koyayım, tam böyle salalım.
Evet, çok iyi.
Amorti olsun.
Hani wow, wow.
Lazım.
Yani çözemedi sanmıştım.
Değil farklı.
Wow.
Dolduruyorum.
Ah, senin için.
Hmm.
HS'li Reyna. Reyna HS'li.
Ben de vurdum.
Dolduruyorum.
Buraya bakın.
Kapattı. Bilgisayar mı gitti?
Ortada düşman görüldü.
Arka geldi.
Dolduruyorum.
İyileşmem lazım.
Geldim.
Sova burada. Canım yok.
Spike'ı kur kankuş. Spike'cığım.
Bir düşman kaldı.
O neymiş lan?
Benden kurtuluş yok.
Helal.
Merhabalar.
Tamam, şimdi.
Selin Hanım taşıyorum dediniz. Bak geldim peşinize.
Hala
Muhtemelen
Gayet
taşıyorum.
geçeceğim.
taşıyor. Hala taşıyor.
Hala taşıyorum da Sova benim MVP'liğimi çalmış.
Bu sarı kafa konuşmaya utanmıyor mu? Ha?
Yo, niye utansın?
<laughs>
Tubuko şöyle bir iki tane daha vursana ya.
Tam diyorum.
Daha çok puan al.
Evet ya. Tatlı olurdu.
Dolduruyorum.
Ha, kör atıyorum.
Ve sende. Şurada biri var.
Ah!
Nerede?
Ya beni kör vurdu ya.
Luka. Heaven heaven.
HS'de.
Dolduruyorum.
Sis atıyorum.
Kankuş Spike'ı kuracak. Göster gücünü Pofu.
Hem ultim var da.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Aa.
Duvar dibi.
Güzel etkinlik.
Helal.
Biz bir kere Kapadokya'ya geziye gitmiştik, orada yapmıştık. Çok sarıyor aslında da çok.
Ben Kapadokya'ya hala gitmedim biliyor musun?
Sen Kapadokya'ya hiç gitmedin mi?
Hiç.
<laughs>
Kapadokya'ya hiç gitmedim.
Elinize sağlık.
Ya yine mi be?
Yeter yorma ya. <laughs>
Mal öldün mü? 40 Reyna. 40 Reyna site'da.
Gireceğiz mi? Arka var.
Arka var.
Taşıyıcı düştü.
Monaco'yun vuruşa bak ya. Jet arkada.
Bir düşman kaldı.
Arkada.
Sonlarına sürüklenecekler.
Ay.
Arka mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tuba nasıl bir açı?
Biraz da ileri atması lazımdı onu.
Elinize sağlık.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.
Tuba o neydi öyle? Ha?
Gibi kazandın. Gördün mü? Ayağım oldu.
Senle mi alakalı yani?
Tabii ben alakalı.
Hmm.
Biz zaten kazanıyorduk.
MVP de Reyna olmuş.
Düşünsene 174 çatışma skoru olan başka biri olacaktı benim yerimde.
27 aldım. Çok almışım. Tuba sen kaç aldın?
18.
17.
Ah be.
43. Güzel. Tamam. Az önceki maçı hiç olmamış sayabiliriz.